Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan mutlu akşamlar sevgili futbol severler. A Spor ekranlarında Ziraat Türkiye Kupası D grubu mücadelesinin heyecanıyla sizlerle birlikteyiz. Takımlar sahaya geliyor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Bu statta Trabzonspor ekibi yenerek kupanın sahibi olmuştu geçtiğimiz sezon Beşiktaş. Şampiyon bu statta bu sezon maça çıkıyor. Konuğu Kırklarelispor. 6 Şubat'ı unutmadık pankartı var Beşiktaşlı futbolcuların ellerinde. Solskjaer ve Ahmet Tuman birbirlerine başarılar dilediler. Maçın hakemi Ozan Ergün, Bahtiyar Birinci ve Şenol Bektaş, yardımcıları dördüncü hakemsi Fevzi Erdem Akbaş. İlk düdük, maç başlıyor. Beşiktaş Oxlade-Chamberlain'le topun sahibi. Onur desteği geldi. Alex Oxlade-Chamberlain yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Top da Beşiktaş'ta kaldı. Beşiktaş'ın baskısı var. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu. Top yanağlarda. Bir kez daha izliyoruz burada. Alex Oxlade-Chamberlain yerde kalmıştı. Sonrasında Beşiktaş'ın baskısı vardı. Mustafa Hekimoğlu topun sahibi oldu. Ceza alanına girdi, vuruşunu yaptı. Top yanağlarda. Orta şansı, orta geldi. Emirhan kafayla uzaklaştırıyor. Top yine Kırklarelispor'da. Ceza alanında tehlike Ersin. Chamberlain sağ tarafa. Onur tuttu topu oyun alanında. Onur orta şansı yaptı ortasına Mustafa. Top oyun alanını terk etti. Müdahale var o topa. Çarpıyor. Pozisyonu izledik. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. 10. dakikanın içindeyiz. Solskjaer böyle izliyor. Chamberlain ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu kalecide kalıyor. Bir kez daha izliyoruz. Bu orta. Salih. Salih şık hareketler. Salih şimdi pasını verdi. Semih topu ağlarda, gol! Semih attı, 1-0 oldu. Dakika 12. Offside bayrağı kalktı. İzliyoruz. Hareketlenen Muçi. Chamberlain. Masuaku. Masuaku gidiyor. Masuaku şimdi pasını verdi. Ceza alanında tehlike, top dışarıya gitti.
İşte Masuaku Semih'i topla buluşturdu. Semih'in vuruşu out'a gidiyor top. Chamberlain sol tarafa. Masuaku. Masuaku. Masuaku kaleye gönderdi Burak. Semih Üstün pas bağlantısını kesti ama Salih ile top yine Beşiktaş'ı Joe Mario. Semih Kılıçsoy ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu Burak'tan döndü top. Ceza alanı dışına çıkarıldı şimdi o top. Denizhan. Masuaku top hala kendisi de dengesini kaybetti ama pasını verdi. Mustafa topla buluştu Semih. Bir kez daha Mustafa'yı düşündü. Mustafa yerde kaldı. Devam diyor Ozan Ergün. Pozisyonu izliyoruz. Sonrasında da faulü belirlemişti Ozan Ergün bu pozisyonda. Bir kez daha Salih topla buluştu. Mustafa'ya doğru. Mustafa göğsüyle indirdi. Ceza alanına Mustafa vurdu. Top dışarıya gidiyor. Burak dışarıya tokatladı, korner. Mustafa Hekimoğlu böyle vurdu. Kaleci Burak. Taç atışı kullanıldı Semih Üstün. İlk yarıyı bitiren düdük geliyor Ozan Ergün'den. İlk 45 dakika gol eşitlikle sona erdi. Ağlara giden bir top vardı. Ernest Muçi topu ağlara göndermişti ama offside bayrağı kalktı. Ağlara giden o top gol değeri kazanmadı. Ozan Ergün'ün düdüğü, ikinci yarı başlıyor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Udakay. Salih Muçi'nin olduğu bölgeye uzun bir top. Muçi top oyun alanında tuttu Muçi. Muçi rakibinin üstüne üstüne gitti. Muçi şimdi ceza alanına girdi. Muçi vurdu. Top ağlarda gol. Dakika 62. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Bu sevinci yaşıyor tribünler. Gol Muçi. Skor 1-0. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Muçi böyle tuttu topu köşe gönderine yakın bir noktada. Sonrasında ceza alanına girdi. Baktı kaleye, vurdu. Defansa da çarpan top ağlarla buluştu. Ernest Muçi'nin golü. Beşiktaş 1-0 önde.
Beşiktaş'ta oyuncu değişikliklere Chamberlain kenara geldi. Gedson Fernandes oyuna giriyor. Rashica dribbling halinde şimdi çıkardı Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes'in pası ceza alanında tehlike, top kalecide kaldı. Omario baktı ceza alanına. Korneri kullandı. Kafa vuruşu farklı biçimde out'a gidiyor top. Semih Rashica'nın olduğu bölgeye. Rashica ceza alanında. Rashica çıkardı. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Dakika 79. João Mario. Beşiktaş 2-0 önde Kırklarelispor karşısında. Tribünler bir kez daha ayakta. İşte Beşiktaşlı futbol severlerin gol sevinci. Beşiktaş'ın ikinci golü. Rashica böyle buluştu topla. Aldı at dedi. Attı. João Mario attı. Beşiktaş 2-0 yaptı. Asist Rashica. Gol João Mario. João Mario ikinci gole imzasını atıyor. Svenson'un pası Rashica hareketlendi. Rashica çevirdi tehlikeli noktaya. Gol pozisyonu, son anda müdahale. Üçüncü gole çok yaklaştı Beşiktaş. Kaleci Burak. Ceza alanına gönderilen top, top ağlarda gol. Offside. Erdem topu ağlara gönderdi. Bayrak kalkıyor. Oyunun son bölümünde, son dakikanın içindeyiz. Son düdük geliyor. Beşiktaş 2-0 kazanıyor.